Merhaba, bugün çok güzel bir oyuncak paketi açacağız. My Little Pony'den Türkçe konuşan Neşeli Bebek Pony. O kadar şirin ki sanki paketin içinden beni çıkar, beni çıkar diye yalvarıyor. Paketimizi inceleyelim. Evet, Türkçe konuşan Neşeli Bebek Pony. Hemen gıdıklanıyorum. Bu tarafta da arkadaşlık eğlencelidir yazıyor. Evet, arkasında da küçük tatlı bir kız şeker ponisiyle oynuyor. Evet, Neşeli Bebek Pony Türkçe konuşuyor. Karnını bastırınca gülüyor ve hareket ediyor. Evet, isterseniz artık paketimizi açalım ve bu güzel sevimli oyuncağımızı paketinden çıkaralım. Evet, paketimizin içinden bir bebek pudrası, bir de bebek oyuncağı olan çıngırak çıkıyor. Biliyorsunuz ponimiz daha çok küçük, altını ıslatıyor. Onun için de pişik oluyor. Pişik olmaması için de sık sık pudralamamız gerekiyor. Paketin içinden böyle bir pudra çıkıyor. Bir de ponimizin oynaması için de çıngırak. Evet, artık pony ile oynamak için sabırsızlanıyorum. Hadi poniciğim, gel bakalım, yeter artık pakette kaldın. Atalım o paketi. Bu güzel şeker ponimizi artık paketinden çıkardık. Görüyorsunuz, toz pembe ve şeker pembesi saçları var. Kocaman kocaman gözleri. Burada bir küçük boynuzu ve pembiş bir eteği tülden. Ama hiç sesi çıkmıyor değil mi? Sessizce oturuyor. Onun için ne yapmak lazım? Bakın. Burada pil yeri var. Onu açalım. Burada bir bezi var, görüyorsunuz. Bu bezini böyle açıyoruz. Burada da pil yeri var. Buradan pillerini değiştirebiliyoruz bittiği zaman. Ama içindeki piliyle birlikte geldi. Pil koymadım hariçten. Kendinden vardı. Şimdi ne yapacağız? Burada bir düğmesi var. Görüyorsunuz, bu düğmesini açalım. Evet, düğmesini açtım. Evet, şimdi de bezini kapatalım. Bakın şimdi ne yapacak? Ne kadar çabuk gıdıklanıyorsun pony.
Hadi karnımı gıdıkla. <laughs> Bu çok eğlenceli.
Hemen gıdıklanıyorsun tatlım.
Hemen gıdıklanıyorum. <laughs> Gıdıklandım. Hadi oynayalım. Hadi çıngırağımla oynayalım.
Tamam, oynayalım tatlım.
Merhaba. <laughs> Gülmeyi ve oynamayı çok seviyorum. <laughs> My little pony, my little pony. Bu dünya çok neşeli. Neden pony şarkı söyleyemedi?
Neden?
<laughs> Küçücük bir pony olduğu için. <laughs>
Ay, hiç düşünememiştim.
Çok komiyim.
Gerçekten komiksin poniciğim.
Aa, tuvaletim geldi. Anneciğim bezimi Değiştirir misin? Ha, İyi geceler. <laughs> Anneciğim, sen benim en iyi arkadaşımsın.
Evet.
My little pony, my little pony. Bu dünya çok neşeli. My little pony, my little pony. Bu dünya çok neşeli. Gıdıklandım.
Gıdık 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 gıdık.
Hemen gıdıklanıyorum.
Gerçekten çok gıdık alıyorsun pony.
Gıdıklandım. Poniler nerede yaşıyor?
Nerede?
Bir yerde.
Of, çok şakacısın.
Çok komiyim.
Evet, gerçekten öylesin pony.
Hoşça kal.